İki yıldır firariydi. iki yüz on bir farklı dosyadan toplam yetmiş yedi yıl kesinleşmiş hapis cezası vardı. Polis Hatay'da ortadan kaybolan firarinin izini Edirne'de buldu ve kapısına kurye kılığında dayandı. İşte o an ve sonrasında yaşananlar.
Abi yemek siparişi getirdi.
İki yıldır firariydi. Sonunda kurye kılığına giren polise böyle yakalandı.
Gel.
Hatay'da dolandırıcılıktan aranan firarinin iki yüz on bir farklı dosyadan yetmiş yedi yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezası vardı. iki bin yirmi üçten beri polis onun peşindeydi. Sonunda izi Edirne'de bulundu. Polis saklandığı adrese kurye kıyafeti giyerek gitti.
Abi yemek siparişi getirdi.
Kapıyı açınca da kaçak günler işte böyle son buldu.
Gel.
Yakalanarak gözaltına alınan firari işlemlerinin ardından cezaevine gönderildi.